Alıyoruz bakın.
Kanlıca timi.
Kanlıca canlıca bakın. Kovamız komple kanlıca dolu.
Evet. Mis gibi taptaze.
Taptaze harika.
Gelin evet aşağıya tabak gibi.
Evet, aşağıda bakıyoruz.
Hoha.
Evet.
Sanki biz dikmedik arkadaşlar bunları, değil mi? Süper! Şuraya bak Şamlar.
Bakın bakın bakın.
Şuranın altında da var. Alsana.
Evet.
Bakın bakın.
Alsana Şamlar, görmüyor musun?
Kanlıca. Bakın bakın yavrular da çıkıyor.
Bak orada. Bakın bakın ne var.
Daha düşürme.
Wow. Kamera bile şaşırdı.
Evet. Bakın.
Of süper.
Öpülür bu mantar.
Öpülür ya.
Tabak gibi.
Vay. Vay
Tabak gibi.
Beni de çek.
arkadaş, aldın mı ben? <laughs>
Bakın kardeş var burada bakın.
Evet, bizim gibi hepsi kardeş.
Bakın.
Fatih dibinde de var bak, dibinde yeni çıkıyor.
Utanmaz. Utanmaz herif.
Evet, birbirimizi çekiyoruz. Harika canlıca bunlar. Süper kanlıcalar.
Tabak. Kanlıca. Eldiven kimi?
Benim de.
Şurayı bir dalı kaldıralım.
Kaldıralım.